İşletmenin Ocak ayındaki stok bilgilerini vermiş <clears throat> ve sorduğu şu: son giren ilk çıkara göre maliyetlerini belirler. otuz Ocak'ta satılan malın maliyeti nedir? Tabloya bakarsam devir ile alış aynı şeydi. bir, on ve on beş Ocak'ta mal almışım. Artı yirmi dört Ocak'ta yirmi Ocak ve otuz Ocak'ta bir satış var. Birim maliyetleri vermiş. Birim satış fiyatlarında vermiş. Bana sorduğu maliyet, kuralla başlayalım. Son giren ilk çıkar yönteminde özellik şuydu. Mal satış tarihine göre en son alınan mal önce satılırdı. Ticari mal satış tarihine göre en son alınan mal önce satılır. Dolayısıyla burada iki tane satış var. yirmi Ocak ve otuz Ocak. yirmi Ocak'taki satışı görmeden, işlem yapmadan otuz Ocak'a geçemeyiz. Dolayısıyla önce yirmi Ocak'ı bulacağım. Bana sormamış ama yirmi Ocak'ta satılan malın maliyeti şudur. Mal satış tarihine göre en son alınan mal önce satılır. Kural bu. yirmi Ocak'a göre en son mal alışı on beş Ocak'tır. otuz bin adet mal sattıysam önce on beş Ocak'taki on sekiz bini. Yetmedi. on Ocak'taki on bini oldu yirmi sekiz bin. <clears throat> Yetmedi. bir Ocak'taki mallardan da iki bini sattım. Bu yirmi Ocak'ta satılan malın maliyeti. Bana sordu otuz Ocak. otuz Ocak itibariyle de şimdi birim maliyetimin hesabını hemen göstereyim. yirmi Ocak'taki satılan malın maliyeti iki yüz elli olur. otuz Ocak'a gelirsem de diyeceğim ki otuz Ocak'a göre en son alınan mal önce satılır. otuz Ocak'ta satılan mal miktarı yirmi beş bin. Bu tarihe göre en son alınan mal yirmi dört Ocak. Buradaki yirmi bin taneyi aldım. Dikkat! Kalan beş bin tane için on beş Ocak'a gidemeyiz. Çünkü bu malların tamamı yirmi Ocak'ta satıldı. on Ocak'a da gidemeyiz. Bu da yirmi Ocak'ta satıldı. Kalan beş bin için en başa yani bir Ocak'a gitmeli. yirmi dört Ocak'taki malların birim maliyeti on iki, bir Ocak'ta aldıkları maliyeti de beştir. O halde otuz Ocak'ta satılan yirmi beş bin tane mal yirmi dört Ocak'tan yirmi bin, bir Ocak'tan beş bin, toplamı iki yüz altmış beş, yanıtım B seçeneği olur. Son giren ilk çıkar dediğinde sorunun çözümüne en sondan başlayamayız. İlk satışı mutlaka belirlememiz gerekir. yirmi Ocak'ta mal sattığımda biz tablonun devamından haberdar değiliz. Dolayısıyla önce yirmi Ocak'ı hesaplayacağım, sonra otuz Ocak'ı bulmam gerekir. Yanıtım bu sebeple iki yüz altmış beş olur dedim.